You have L M blue. Bana da kendini çekiyor. Part bir, part iki.
Ne alaka?
Bir şey, bir şey.
Mavi.
Evet mavi.
Ama bak mavi.
Evet adam mavi.
Anne sen mi verdin?
Al abla.
İyi, dibimden yürüme.
Aa.
Maral. Uzaklaş Maral. Uzaklaş Maral.
Bir şey alacağım.
Baba orada gerçek silah vardı. Gerçek mermisi altın. Burada gerçek silah mı? Bana niye gösterdin? Sen bak.
Annene söyle. Anne kızar.
Sen bak bebek
Anne kızar bana. Hayır anne kızar.
Bu bana
Tamam Aras hadi gel. Hadi gel. Şey alalım, bebek alalım.
Bir gün kaldı. Neden daha yiyeceğim?
Hadi gel bebek alalım. Bak burada var bebek. Arya'ya bebek almaya gidiyoruz. Çek.
Anne.
Şey hediye bakayım.
Şurada. Şuradaki yerde.
Bebek istiyorum.
Hadi gel, hadi gel buradaymış gel. Gel hadi. Gel hadi gel.
Abi kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Gel bak buradaymış.
Aa, Adanalılar.
Toprak sana demiştim.
Abi ne haber?
İyi, çok şükür, siz nasılsınız?
Bak. Squid Game'de var.
Abi hoş geldin. Dün yoktun. Vallahi dünyayı satın aldılar, haberin olsun.
Allah'ını seversen.
<laughs>
Niye veriyorsun?
Merhabalar.
Olabildiğince iyi fiyat vermeye çalıştım ama iyi fiyat verdikçe arttırdılar, söyleyeyim.
Öyle olur zaten.
Yapacak bir şey yok.
Merhaba.
Benim de kız kardeşim var, yalnız hayatta bir yere göndermem. Ya cüzdanın yanar ya başın falan dermiş. Merhaba güzel. Hangisini beğendiniz?
Şeyinden alsın.
Ama bunlar iki yüz elli T L.
Kelebekli de var. Ama ben
Bak bunlar iki yüz elli.
bundan alacağım.
Sana bundan alayım mı Arya? Arya bak.
Kromilisi de var.
Anne.
yüz elli T L. Ee,
Anne.
Maral bak, saçma sapan şeylere para verdirtmem Maral.
Niye?
Lütfen.
dört yüz yapar.
Bizim orada yok.
Anne bu kurtarmayacağım.
Tamam o zaman seç ayarlayalım.
Anne.
Ama bizim orada yok.
Anne acaba kelebek acaba? Anne bu.
Aa kedi.
Neyse ay bunlar saçma sapan şeyler aldırtmam onlara.
Hayır değil.
Aa.
Şey mi? Ee,
Aa, Hello Kitty.
iki yüz elli olması lazım o. iki yüz elli olması lazım o.
Hemen tanıdı kız beni.
Bir bak bir kontrol et.
Ya o yengeç burcu da yengeç burcu ile ilgili bir şeye bakıyor mu, var mı?
Vallahi abla yengeçle ilgili pek bir şey olmaz. Kaplumbağa bol bulursun da yengeci zor bulursun.
Normalde dört yüz lira. iki yüz elli liraya bırakın.
Hello Kitty şeyleri var.
Anne.
Dur fiyatını soralım ona gel.
Sen bilirsin.
Hayır.
Kaç paraymış ablası? Ablası kaç para bu maşa kocayı?
Tamam.
Bakabilir miyim bir?
Bu.
Bunlar kaç lira?
Bir bakayım ablacığım.
Ben çikolata alacağım.
Bu normalde dört yüz lira.
Ne?
Ben. Bunlar gerçek silahlar mı?
beş yüz lira. Efendim ablacığım?
Bunlar gerçek silahlar mı?
Hayır. Bu normalde beş yüz lira, abla dört yüz lira oldu.
Çok çok dedim ya.
Bu. Anne iki
Bu arkadaşım
Maşa kocayı hastası bir şeyler yok mu?
bu.
arkadaşına aldığını hediye edecek.
Kuromi, kuromi, kuromi. on lira mı?
Dinozor. Ama siz dünyanın...
on euro. on euro.
Abi çekmiyorum.
Ama siz dünyanın şeyini almışsınız.
Büyüğü de var. Evet.
Ay,
Ya Maşa kocayı hastası ne olur.
Sağ olun.
Ne olur.
Ay.
Ya haklısın abi de normal satış fiyatı beş yüz, biz de dört yüze veriyoruz, daha da düşmez.
Yarın da geleceğim, söz veriyorum. Yarın da geleceğim. Yarın da geleceğim.
Kendi altına söylüyor. Her şey yapar.
Oh my gosh.
Doğru.
Wow.
Ya ben bunlardan çok yoruldum ya.
Şuna bakın.
Tamam. Ortası.
Yelpaze var.
Ortası.
Ee,
Ver. üç yüz elli. Dur bir dakika.
Gel bak kocayı aldım baba sana. Bak kocayı.
Erken.
O hayır. Hayır. Ben değil.
Anne bak.
Hayır. Hayır.
Anne bak.
Arya Maşa koca ayı.
Tane.
Ver.
Bak.
Bak. Tane.
Hayır o değil.
Hı. Al bakalım.
Bu fiyatı da kimseye söylemeyin, kurban olayım, adam vurulur.
Yok.
Yapma kimse
Benim abim vurur mesela.
Sırrım ben de ölene kadar mezarda.
Bu da söyleyecek ya.
Bak nasıl?
Ah!
Çok ponçik değil mi? Al.
Hadi Maşa kocayı aldık bak sana.
Çok tatlı.
Getir ablası ver onu bize.
Kendime hediye.
Onun üzerinden bir etiket alalım.
Al bakalım.
Diye aldım abi.
Hayır mı?
Etiket var bunun.
Arkasını alalım.
Hayır dedi.
Merhabalar.
O kadar beğendin.
Aa dur bakayım bir dakika.
Bana sen video mu çekiyorsun Allah influencer gibi elinde böyle.
Hayır maşallah. Al maşallah.
Evet. Sen bilmiyor musun?
Allah Allah aldık ya. Maşayla kocayı aldık. Bak verdi.
Vereyim dur maşallah.
Al maşayla kocayı aldık al.
Bak Maşa kocayı veriyor
Al.
Hayır, bu değil.
Arya.
Al. Bu bu bu.
Arya bak Maşa kocayı.
Hayır.
Aa.
E, aldın ya.
Söyle.
yedi yirmi dört izlediği şey değil miydi bunun?
Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? Arya bak Maşa kocayı.
Bu ne?
Hadi gidelim.
Hadi gel.
İkna etme yöntemi gördün mü?
Ben zaten dünden anladıydım ablanın T L'den oldum da.
Abla öğretmensin değil mi?
Yok, kasiyer. <laughs> Kasiyerim efendim.
Kasiyer de aslında bir şeylik ikna etme.
Şey nerede?
Pehlivan oğlum.
Eyvah, şey yap, siz de bağırıyorsunuz mu? Mehmet Bey kasa.
Kasa. Evet, tam olarak öyle bağırıyorum.
Bize çevik kol var, pehlivan oluyor.
Arhan içinde bağırıyor. Böyle bakıyorum oturuyorlar ya. Eee kasaya bakar mısın diyorum, arkası kasada kimse yok. Bana ne, hep oturuyor.
Ne?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık, iyi akşamlar.
Ne? Anne üstüme bir şey geldi.
Sen ne bakıyorsun?
Ne geldi? Ay hemen geldim alışveriş yapıyorum da bayağı konuşuyorum.
Bilmiyorum.
Falan bak
Ne mahvediyor?
Yok hayatım.
Bu bu işte abim diyor üç dil biliyor diyor. Ben de tek dil biliyorum diyorum.
Açalım mı?
Hatta ediyorum ona da.
Arsa falan e, satayım size dedi o.
Anne.
Açalım.
Ha, kilitlendi o şey değil mi?
Anne markete git.
Abi ben herkes samimiyim değil mi?
Anne markete gidelim.
Sen böyle kıskanç olsan şey yapma sen.
Yok ya.
Market market.
Sevin nasıl? Ana gelinim sana da alayım. Herkes al.
Açma, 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 açma.
Gördün mü? Gördün mü Sezer?
Açma.
Gel kız. Gözün ay. Seviyorum.
Dur bir tane beğenmiştim onu göstereyim ona.
Hadi. Halam alayım mı sana da?
yedi yüz lira.
Neyden?
Yok.
Neyden?
Ne demek neyden?
Bak herkese hediye aldım dedi. Bir tek sana almadım canım yengem dedi.
Al al.
Geri döndü.
Onun için geldik.
Hiç söylemiyorum.
Bana da al.
Sana yok yok para yok.
Ay döndü.
Sana yok.
Varsa dayınız amcanız almadığınız para alıp devam edebilirsiniz. Hiç problem değil.
Yeto kız. <laughs> Yeto. Bak şurada şurada.
Abla tam benim kafadansın bu arada.
Tamam.
Bak gerçekten söylüyorum.
Ya.
Senin burcun ne? Ya yengeçsin.
Aslan.
Oha. Yükselen? Ben şundan soruyorum. Nasıl Yani bak. En çok şeyim yükselen yani abim çok.
Benim boğa, yükselen akrep.
Aa, abim boğa. Benim de akrep. Normal burcum akrep. Yükselen koç.
Ya Aslan'la akrep çok anlaşamıyor mu? Öyle fark.
Aslan çok lider.
Aslanla koç ateş burcu.
Evet öyleyim. Aşırı lider ve hani çok Aa, evet.
Boğa da çok sakin kalır.
Bu yemek şeyi oluyor biraz daha.
Yemek.
Evet.
Yemek veya şey falan çok şey yapmadan da.
Çok şey yapma yani.
Abi çok yapıyor.
Ben gidiyorum.
Toprak ne aldı? Dur. Sokacağım. Hadi hadi gidiyorlar hadi. Parlıyor. Birazcık ben oynasam. Ne olur. Gerizekalı saçma sapan hareketler yapıyor.
Bilemezsin bile bana bir şey almadım.
Bu kim? Ben bunu tanımıyorum.
Teşekkür ederim sana da. Afiyet olsun.
Ben enjoy.
Abi benim bileğimin inceliği Allah'ım ya Rabbim.
Bak ama farkındaysan benim de
Sen bekarken daha incesin ya. Sen bekarken sen bekarken benden daha daha
Orantısız mı lan benim?
Baba bak şurada şeyi var.
zayıf.
Tamam tamam hadi.
Dedim ki sen bekarken benden daha zayıfsın. Seni öldüm ben. Ben seni öldüm.
Teşekkür ederim.
Anne ben marketten bir şey
Teşekkür ederim hayatım.
Öldüm.
alacağım.
Ne alacağım Meral?
Bir şey. Ah, oyuncak alsam.
Almasan olmuyor mu? Bak çocuğun yanında.
Sus kız.
Ya ona da oynatırım. Onun maşası var, tamam mı?
Ha, öyle mi?
Koca ayısı var.
Ben suratsız.
Ne?
Öyle mi?
Ne öyle mi?
Evet. Dur bakayım sen.
Ama bunlar var ya bayağı farklı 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 şeyler konuşuyor, farklı farklı. Biz hiçbir şey konuşmayalım ha. Aynı Maral da böyleydi. Bizi dinliyor.
Değil mi?
Ne?
Bir şey anlıyorsun ama yanlış anlıyorsun Sezer.
Evet.
Saçma saçma.
Uş kulağım acıdı şey, kollarım acıdı.
Allah Allah bunu da.
Uş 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 uş. Maşa, koca ayı.
O zaman bana ver.
Maşa. Benim olsun mu maşa? Bitti bu kadar.
Benim benim olsun, benim olsun.
Hadi o senin.
Hadi öyle.
Maşa. <laughs>
Hadi bakalım.
Arabayla gidecek başka bir yer var mı acaba?
Arya Maşa benim oldu. Arya Maşa benim oldu.
Aa abi sahili bile söylemişlerdi.
Al kocayı da.
Bizim gittiğimiz sahile or- orada da kafeler falan var demişlerdi. Nerede sahil? Bizim sa- şey var ya, götürüyorlar ya.
Maşa koca ayı.
Dün orada bir eğleniyorlar abi, bir eğleniyorlar, bir oynuyorlar. Gör nasıl. Gör nasıl kuduruyor. Bu hepsi yabancı görüyor musun?
Maral havamla bizi çeksene.
Ay doğru Emre Keşa.
Çekmem.
Tamam. Hiç uğraşamayacağım çünkü.
Uğraşma.
Tamam bebeğim sen kal konuşsun.
Maşa'nın saçı.
Gelsen mi? Şöyle bir.
Ne aşkım?
Çok güzel bir
Öznur'a da bak şunu aldım.
Hayır.
Kız.
kahveli var.
Ha. Ben bu kızla yeni tanıştım kız.
Aa.
Bizim şeyin or orada. Nazan'ın orada oturuyor. Onu da böyle aldı. O kız bana çok şey aldı.
Kırma değil mi?
Ben ona hiçbir şey almadım bu zamana kadar.
Maşasını ver. Arya'nın maşasını ver.
Hayır, o değil.
Heh.
Benim oldu. Koca ayıyı da ver. Koca ayıyı da ver.
Al.
Çok güzel. Anne çok güzel değil.
Hiç de güzel değil diyor.
Çok güzel.
Manyak. Çok güzel bir kere.
Aha zaten aldım. Güzel.
Koca ayı, koca ayı, koca ayı. Maşa, maşa.
Abası buradaymış.
Aa.
Ama değil.
Ben aba değil miyim?
Abi buradaymış.
Maşa niye elini kaldırdı? Koca ayı Maşa'dan küçük.
Aber ich glaube, das ist gar nicht deine Größe.
Resmen.
Ich bin
Kırım tamam mı öyle yapalım?
Gerizekalı ya. Ya yapma.
Ne diyor?
Aa, bana da bak buradaymış.
Aa, şey babası. Aynısı
Bak buradaymış.
Salak.
babansın sen.
Bu o değil. O değil.
Göbeğe bak.
Aa.
Gösteremiyorum.
Aynı sana benziyor zaten.
Ne?
Gördüyse.
Sıkılıyor diyor, ortama girdi mi?
Abim evet ya. Harbiden sen niye böylesin? Abim hiç gezmeyi sevmiyor, yürümeyi sevmiyor.
Ha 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 maşallah.
Ben de öyleyim.
Araba kullanıyor, sıkılıyor.
Yürümek sevmiyorum.
Yürüyor, sıkılıyor.
Bir yere gezmeye gidiyor, sıkılıyor ya. Tatilden anlayışını tam olarak yok. O tatil değil.
Kocayı sevmedim.
Dilan bizi çeksene ya.
Anne siz ne aldınız ya?
Abinle.
Abi şimdi diyecek ki ne gerek var diyecek. Fotoğraf
Ama bizden habersiz bir şeyler almışlar.
Hadi çekeyim. Nerede dur? Bir yerde durun.
Çok gereksiz bir şey.
Bak. Söyleyin ne aldığınızı.
Dur, dur. Fotoğraf çekeceğiz. Hadi poz ver.
Yiğit çık oradan.
Olmuyor.
Olmuyor değil. Poz, poz ver.
Ya da geç.
Aa koca ayıyı.
Ee,
Poz ver.
olmuyor. E,
Fotoğrafı attı ya. Baksana. Çıkar mısın halacığım?
tamam.
Poz ver.
Şey beni çek o zaman.
Söyle.
E,
Gel seni orada çekeceğim, orada şık.
Nerede?
Herkes orada çekiliyor.
Gel senle şöyle bir.
Aç bakayım bak Cem.
Aa senin fotoğrafların daha bende duruyor, atamadım.
ama bu
Çabuk at.
Bir şey. Aa var çekiyor lan buradan. Ha abimin telefonu.
Arabaya gidiyoruz, beyaz arabaya gel. Gel.
Anne kendime bir şey alsam ben.
Tamam.
Ne alacaksın kendine Maral?
Şurada oyuncak.
Hadi gel alalım, hadi gel.
Maral parasını tüketecek, al. Hadi git al.
Hadi gel alalım. Hadi gel kedi çocuk alalım.
O paramı ver.
Gel kedi çocuk alalım.
slime alacak belli.
Aa squishy.
Penny, what you doing? Now you already got a go. You don't need any more.
Yıldızlı da var.
Now you don't need any more. Put them down.
Bu kaç lira? Soracağım.
How much is that?
four hundred lira.
English price.
Bu kaç lira?
Eight.
Eight pounds.
Cheese. Last one. Finish.
Anne, anne, anne iki yüz lira, anne iki yüz lira.
Ne?
No, too much.
How much?
Too much. Yeah, five. Five.
Six. Six.
Five.
Six.
Four.
Six just for you.
Three. Five.
No, no problem. No, I no I am.
Come on, I'm I'm, come on.
I am gentleman. Six for you, nice.
Five. Five.
Cash.
Cash. Five.
Okay, okay.
Şunlar kaç lira?
Onlar iki yüz elli.
iki yüz.
Yeah, yeah, that one, yeah, five.
iki yüz Hello Kitty.
Yeah, for yeah.
Kaç oldu?
Boss, nice one. Thank you.
Have a nice day, brother.
yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz doksan.
Bereket versin.
Toprak hadi. Bitti param Maral. Maral'ın parası tükendi.
Kanki o, o yakından aldığım bir tane fotoğraf, onu bir tık uzaktan alıp silerken çekelim.
Bundan sonra sizle birlikte
Lütfen, lütfen düzgün pozlar çekelim, size çekelim. Olmuyor böyle.
ve videonun sonuna geldik. Bye.